Gençliğinde bilgi ağacı dikmeyen, yaşlandığında rahatlayacağı bir gölge bulamaz. Bilgi Bilgidir'den herkese merhaba. Bugün yepyeni farklı bir içerikle birlikteyiz. Gemi nedir? Geminin bölümleri nelerdir? Gemi çeşitleri, bilinen en eski geminin tarihçesi ve ticari gemilere değineceğiz arkadaşlar. Bu arada bu konuda takınacağımız tarz ve üslup tamamen amatör izleyiciyi bilgilendirecek şekilde olacak. İçeriğe başlamadan önce bana destek olmak için videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Gemi, su üstünde yüzerek yol alabilen, insan ve yük taşıyan deniz taşıtlarıdır. Askeri, balıkçılık ve araştırma işleri için de kullanılır. Gelelim gemi bölümlerine. Gemi başlıca şu bölümlerden oluşur. Makine dairesi. Kısaca geminin işlemesini sağlayan sistemlerin olduğu kısımdır. Yaşam mahalli. Personelin kişisel hayatlarını geçirdikleri alanlardır. Güverte. Gemilerde tahtadan veya sacdan yapılan, yük ve yaşam yerleri tabanını oluşturan ya da üstünü örten döşeme, ambar ve kenarların üstüdür. İskele sancak. Geminin sağ ve sol yanını ifade eden kısımlardır. Pruva, geminin baş bölümüdür. Yani uç kısmıdır. Kıç, adından da anlaşılacağı üzere geminin arka kısmıdır. Pervane, döner bir milin üzerine yerleştirilmiş, uygun bir hidrodinamik biçim verilmiş itme ve çekme gücü sağlayan kısımdır. Dümen, gemiye yön veren kısımdır. Baca, ana güverte üzerine yapılan metalik bir yapıdır. Kazan ve motor egzoz gazlarından kurum ve dumanları uzaklaştırmak için kullanılır. Kaptan köşkü. Gemide kaptanın gemiye hükmettiği bölümdür. Arkadaşlar, gemilerin bilinen en eski örnekleri milattan önce dört bin yıllarında eski Mısırlıların uzun kamışlı tekneleridir. Daha sonra milattan önce üç bin yıllarında Polinezyalılar, Fenikeliler ve Vikingleri sıralayabiliriz. Genel olarak kabul edilen gemi türleri şunlardır arkadaşlar. Yüksek hızlı tekneler, açık deniz sondaj gemileri, örneğin araştırma gemileri ve platformlar bu kategoridedir. Balıkçı tekneleri, Liman iş araç gemileri. Bunlara örnek olarak römorkörler, kurtarma botları, pilot botları ve yüzer havuzları örnek verebiliriz. Kuru yük gemileri, dökme gemiler, konteyner gemileri, ro-ro gemileri ve canlı hayvan gemileri bunlara birer örnektir. Sıvı yük gemileri, tanker, petrol, L P G ve kimyasal taşıyıcılar bunlara örnektir. Gezi tekneleri, özel amaçlı yatlar, denizaltılar ve savaş gemileri de diğer gemi türleridir. Arkadaşlar, bundan sonra çekeceğimiz bütün gemi içerikli videoları ticari gemileri konu alarak işleyeceğim. Çünkü ticari gemiler, yani yük gemileri, dünya ticaretinin en önemli kısmından sorumludur. Kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Hoşçakalın.